Milli Eğitim Bakanlığı tarafından başlatılan proje ile Aydın'ın Yenipazar ilçesine bağlı Çulhan Mahallesi'nde bulunan eski köy okulu Ali Kuşçu Matematik Evi ve Köy Yaşam Merkezi'ne dönüştürülmüş, öğrenciler matematiği eğlenerek öğrenmeye başlamıştı. Matematik evinde öğretmenlik yapan Bendegül Uyaroğlu, öğrencilerine parkur ve zeka oyunları eşliğinde matematik dersleri vermesi dolayısıyla haberlere konu olmuş, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün Yenipazar ilçesindeki Ali Kuşçu Matematik Evi ve Köy Yaşam Merkezi projesinde görevlendirilmiş, ayrıca merkezin inşa sürecine de katılmıştı. Bendegül Uyaroğlu hakkında yapmış olduğu bir paylaşım gerekçe gösterilerek soruşturma açıldı. Soruşturmaya öğretmen maaşlarının düşük olmasını eleştirmesi ve George Orwell'ın 1984 romanındaki zeki bir insana en büyük işkence, cahillerin tercih ettiği düzende yaşamaktır sözünün yer aldığı sosyal medya paylaşımları gerekçe gösterilerek görevinden uzaklaştırıldı. Öte yandan Uyaroğlu'nun AK Parti Yenipazar İlçe Başkanı Sadık Yapıcıoğlu ile tartışma yaşadığı, sonrasında ise Ali Kuşçu Matematik Evi ve Köy Yaşam Merkezi'ndeki görevlendirmesine son verildiği iddia edildi. Türkiye'de geliştirdiği yöntemlerle örnek bir eğitimci olan ve bugüne kadar 15.000 öğrenciye matematiği sevdiren Bendegül öğretmenin görevinden uzaklaştırılması, başta mahalle halkı olmak üzere okulu ziyaret eden 4000 öğretmen ve öğrenciyi üzdü. Bölgede yaşayan ve Bendegül öğretmeni tanıyan vatandaşlar bir siyasetçinin egosunun binlerce öğrenciyi öğretmensiz bıraktığını söyledi. Matematik evinin son hali ise görenleri üzdü. Sosyal medyada okulun bakımsız hallerinin paylaşılmasının ardından temizlik yapılırken matematik evinin birkaç ayda bu hale gelmesi mahalle halkını derinden etkiledi.